Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. GTA 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bu Azuke'nin kardeşi Kenji'nin görevlerini yapmıştık. Şimdi Ralph'a gideceğim. Bu arada kimdi arkadaşımızın adını unuttum. Savaş'tı galiba. Demiş ki oyunun bazı yerlerinde çok güçlü silahlar var. Linkini falan atıyorum demiş. Okudum kardeşim o yorumunu. Söylemişin ama nerede olduklarını ben bilmiyorum. Şurada bir şey olabilir ha bak. Burası niye böyle adacık? Ya da alınacak bazı yerlerde silahlar var demiş. Onlara bakabilirsin demiş. Tamam dedim. Yani nerede olduklarını bilmediğim için bir şey diyemiyorum bu yüzden. Onlara kısa bir sürede bakacağım. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı ve aynı zamanda bildirim çanına da basmayı unutmayalım. Haydi bakalım. Gammazı susturmak.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witchek property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
Haydi bakalım. Tanık koruma evine gidelim. Hacı bizim araba nerede? Oğlum arabamı mı çaldınız ya? Şuradan ilk önce canımızı fullleyelim. Bir dakikacık.
Come here, honey.
İn hadi in.
Shoes are new. Hold on, please. Hey, watch the car.
Hadi bakalım. Durmuyor lan araba. Ha. Ahan da. Hadi bakalım. Oraya nereden gireceğiz?
Allah kaç kaç kaç. Oğlum kendimizi öldürecektik lan. Kaç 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 kaç. Dur. Hadi be. Dur. Hadi be. Dur kendimizi öldürmeyelim de. Lan kaç kaç kaç. Of öleceğim. Vallahi öleceğim. Oraya bomba mı atacağım acaba? Kaç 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 kaç. Aman. Hadi be. Olmuyor. Aman dur. Girdi. Oh be sonunda. Allah! Lan öldüm. Hayda. Haydala. Oğlum bu görevler niye zor ya? Ya Allah'ım ya Rabbim, bu görevler niye bu kadar zor? Ne yapacağız arkadaşlar böyle? Bu sefer hile yapalım mı? Oyunu başlat, oyunu yükle. Nasıl olsa kayıt almadık. Bu sefer şöyle ufak bir hile yapalım ya. Ulan canımız gitti hiç yoktan. Allah kahretsin ya. Normalde böyle bir şey yapmam. Ama bombalarım gidecek. Şeylerim gidecek diye yaptım. Tamam. Hemen geçeceğim buraları. Gammaz'ı susturmak. Susturalım bakalım Gammaz'ı. Oğlum arabamı niye alıyorsunuz ya? Ha burada araba. Tamam. Evet. Tamam. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer ölmeden atarız. Atacağım abi. Nasıl nasıl atacağız? Oy tek. Tek attım tek. Hop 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 hop. Kaç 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 kaç. Yürü lan.
Gel buraya gel. Gel kaçma gel. Hop kaç. Kaç patlasın o. Güle güle. Hadi güle güle. Sizinle mi uğraşacağım lan ben? Yeter. Aslında var ya, Azuke'yi de böyle yapabiliriz ha. Altımıza böyle bir hızlı araba alırız. Neyse biz şimdi kaydımızı alalım. Aynen bir kaydımızı alalım. Sıkıntı yaşamadan. Heh. Yani ufak çaplı bir hile yapmış olabiliriz ama sonuçta lazımdı böyle bir şey yapmam. Güle güle. Heh. Oh be, kolay bitti. Araba kolay patlıyor da o yüzden. Tamam. Hı. Sevle abi. Tamam, rahat. Oh, kafamız rahat. Araba da yenilendi. Şimdi hava puslu. Şurada hastane var ama ha karşı tarafta o. Bir dakika, buradan değil. Şurada bir yerde hastane var can alabileceğim. Şurası. Aynen burası, yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış mı hatırlıyormuşum? Bakayım. Yok. Neyse. Biz bir o zaman ne yapalım? Ralph'e mi girelim? Azuke'ye mi girelim? Azuke'ye gidiyorum ya. Azuke'ye gideceğim. Bakalım o arabayı böyle patlatabileceğiz mi? Ama gitmeden şu ammunition'dan şey alalım. Silah alalım buradan. Ha. Ver abi. Ver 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 ver. Ha. Zırh aldık. Şunu da ver. Şundan bir daha ver. Tamam. Bomba almayacağım. O silah bir daha çıkarsa alırım. Tamam, yeter.
Hadi bakalım şimdi Azuke'ye. Azuke yakın. Hop. Tamam, çok güzel. Tamam, hemen bakalım. Hatırlamayanlar için iki yüzlü Tanner. Görelim.
Maria and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed.
Onun kanını akıt. Onun kanını akıtmak kolay olmayacak bu arada. Ama halledeceğiz. Araba patlamazsa hiçbir şeyden korkmuyorum. Şimdi Kenji'nin restoranına gidiyoruz. Yolda giderken böyle sağlam bir askeri araçta görürsem kesinlikle alırım. Aa, çita değil mi o? Dur. Ver bakayım, o araba daha hızlı. İn lan aşağı. İn, bu araba daha hızlı. Infernus aynen. Kaçıyor bak, kaçıyor ya. Oğlum benden kurtulamazsın ya. Seni her türlü indireceğim. Bitti senin işin. Hop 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 hop. Aa, patlayın siz orada, ben bunu bitireceğim işini. Seni bitireceğim oğlum. Kaç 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 kaç. Oğlum ezerek öldüreceğim seni. Gel buraya. Kaçamayacaksın. Ölsene lan. Hop. Ölmüyor da ya. Ölmüyor da arkadaş. O kadar eziyorum, ölmüyor ya. Kaçma, gel buraya. Lan gel buraya. Eyvah eyvah, kaç kaç. Öldü. Kaç şimdi. Polis var. Kaç.
Polis sandım lan. Hop gel buraya. İn abi, in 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 in. Seninle uğraşamam, in. İn. Üf, kaç. Oh. Aman ya Rabbi ya. Hop. Tamam. Kaç abi, kaç. Kaç. Pardon ablacığım, pardon. Buradan bir sol. Şöyle bir sağ. Ne uğraşacağım ya. Hop. Son anda kaçtım orada. Polis. Ya Allah kahretmesin. Nasıl bir arabasın ya? Bu nasıl bir dönmek arkadaşım? Şuradan girdik girdik. Gir arkadaş, gir, çabuk gir. Çabuk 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 çabuk. Oh. Oh. Oy. Hemen sevle, hemen. Tamam. Oh. Polis var hala. Tamam, siz orada bekleyin arkadaş. Ben kaçan Z. Hadi güle güle. Ya arkadaş her yerdeler ya. Burada da şeyleri bilmiyorum ki nerede. Tamam, kaç. Hemen Ralph'a gidelim. Belki gider. Kol yokluğu. O ne ya?
Hey, kid, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said he'd be back for some of his stock today.
İyi de sen koskoca mafya babasısın.
He's gonna need backup. In return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy.
Niye tuvalet ya?
I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <laughs> So, good luck.
Tabi tabi. Sen bizi kullan bakalım arkadaş. Kullan. Nasıl olsa burada bir eşek var. Oğlum hala daha bitmedi mi bu ya? Belki böyle polisten kurtulurum dedim. Gene kurtulamadım ya. Al.
Ya polis bir git Allah aşkına git ya. Bir git ya. Ne oldu önüme geçtin? Bir gidin arkadaş ya. Ya vallahi bir gidin ya. Bak zaten kayıyor. Hop. Bir de ateş ediyorlar ya. Allah aşkına bir gidin, sizinle uğraşamam ya. Hayır yok olmuyorlar da. Oha tanklar manklar hayırdır oğlum.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Hacı bu ne? Buraya nereden çıkılıyor? Aha. Tamam. Polis şeyi yok mu be? Ulan olaydı ne güzel olurdu be. Gel kamyona binelim. Hadi. Ha, bir dakika.
Hot damn, they're here. Lock and load.
Uuu. Uy. Sen devam et orada beklemeyi. Edeyim bakayım.
Well, hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, Just drop by and take what you need from the locker. Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cops.
Vay, güzel. Artık buradan da silah alabileceğiz. Güzel. Vallahi ben şu bazukadan alırım. Bunların hepsinden birer tane alalım. Heh. Şimdi Hacitolar, kamyona binelim. Bu kamyonla gidilir her yere. Ya da şununla mı gidelim? Şu daha güzele benziyor. Dur. Polisten de kurtulduk çok şükür ya. Kartel kruzeyeri. Asuke'den de kurtulduk. Artık rahatız ya gençler. Bu telefoncuya bakmayacağım şu an. Oy. Tamam. Hadi bakalım. Bence burada kalalım. Yaklaşık 20 dakika oldu. Burada kalalım. Umarım keyif almışsınızdır. Müthiş oyundu yalnız. Müthiş bölümdü. Saldırı üstüne saldırı. Bir sürü bölüm yaptık. Güzel işler yaptık. Güzel işler becerdik. Evet. Şimdilik benden bu kadar olsun. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve aynı zamanda da bildirim çanına basmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.